Evet, günün ikinci çekimini Ozan Bey'i yakaladık Ankara'dan. O arda arda da free game'leri yakalayınca tabii çekelim dedik. İlk defa üst üste bu kadar free verdiğini gördüm ben. Bak ya. Ama hiçbir şey vermedi.
Zamanı var.
Patlatacağız mı? Ha, tamam. Patlatacağız mı derken patlattı. Şu görüntüye bayılıyorum ya.
O zaman bir free game daha.
Vay, vallahi arda arda süper.
Konuşarak yapıyoruz bugün. <laughs> O zaman bir daha patlatalım.
Patlar mı ki? Sayı olarak patlat da. Vallahi varmış. Ama çok boş geçti ya, değil mi?
Aynen, biraz boş geçti ama bence toparlayacak diye düşünüyorum.
Demek ki o bu güzel oldu.
Toparlamaya başladık galiba.
Süper. Nasılsın? Ne var ne yok? Kolay gelsin. Sağ ol.
O zaman bir free game daha alalım bence.
Tam zamanda doğru doğru zamanda doğru yerdeymişim. İyi yakaladık.
Free game yerine patlama geldi.
Aynen öyle. Altın vuruş oldu. O da iyi oldu.
Ya ben bir bakayım bakayım.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Ozan? Yaptığım en iyi çekimlerden bir tanesi oldu. Üst üste bu kadar free game.
Değil mi? Ben de ilk defa. Güzel oldu gerçekten.
Bence de güzel oldu. O zaman ne diyoruz? Şansın bol olsun. Görüşmek üzere kardeşim.
Teşekkür ediyorum.